Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki her bir üye konserde kendi solosunu sergilerken fanlar onlara destek amaçlı lightsticklerini hep birlikte havaya kaldırıp sallarlar. Önceki konserde her bir üye performans sergilerken tüm seyirciler Jennie hariç diğer üyelerin performanslarında lightsticklerini havaya kaldırıp onlara destek oldular. Fakat Jennie'ye destek olmadılar ve bu kötü davranışı Jennie'ye yine yaptılar. Bu sefer Jennie umursamamış gibi görünüp gülerken bir anda modu düşüyor ve üzülüyor. Yüzünü elleriyle saklıyor. O videoyu izleyelim.
Put your picture on my wall. It reminds me that it's not so bad, it's not so bad.
Gerçekten Jennie'ye yaptıkları bu davranış çok saygısızca. Hadi Jennie'yi sevmiyorsunuz madem, o zaman neden konsere gelip üyeleri huzursuz ediyorsunuz anlayamıyorum. Peki sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.